Her zaman böyle modern bir çağ olması gerekmiyor. Tabii eskilerde de borderline olayları var. Neyse, benim çok yakından tanıdığım bir yani vefat etti kendisi. 84 yaşında. Bir de ömürleri de uzun oluyor gibi. Yani tabii ki de intiharla ölmediyse. Bir saniye. İnsanlara göstermeyeyim de. Arkadaşlar bu Antalya'nın kalabalığı ne olacak ya? Yani şaka mı? Şaka mı yapıyorsunuz Antalya'ya yerleşerek? Ne yapıyorsunuz? Ben çözemedim size. Dışarıdan Antalya'ya yerleşenler lütfen kanalımdan çıksın. Evet, istemiyorum görmek. Evet. Neyse işte 84-83 yaşında vefat etti. Çok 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 acıklı bir hikaye. Küçükken tabii böyle çok sömürülmüş tarlalarda filan. Tam geçmişini bilmiyorum ama sadece çok çalıştığını filan biliyorum, çalıştırıldığını. Sonra neyse işte arkadaşlar, tabii 18 yaşında filan narsist biriyle evleniyor. Adam gerçekten taş gibi şimdi, yakışıklı, becerikli, zeki. Kendinden çok daha yakışıklı adam. Uzun boylu falan. Ama adam çocuklara eziyet ediyor. Tabii zaten bir tanesi bipolar, bir tanesi narsist, diğeri de büyük ihtimal antisosyal arkadaşlar. Ondan sonra ne anlatıyordum ya? Neyse işte. Sonra işte çocuk evden kaçıyor. Bir tanesi geri dönmüyor. Bir tanesi bipolar oluyor. Gördüğünüz gibi ne kadar zehirli bir ilişki. Kendisi tabii hastaneye yatıyor falan kadının. Neyse işte. Gördüğünüz gibi yani bir borderline'sanız şunu düşünün. Acaba sizin de özellikle baba tarafınızda mı bir borderline var? Babaanneniz vesaire. Düşünün bakalım. İlla ki ailede var yani %100. Şimdi arkadaşlar çünkü borderline ve bipolar çok nadir olan ve bipolar <laughs> soyundan geliyor. Yani şöyle diyeyim. Bu bipolar oluyor ailede, onun çocuğu borderline oluyor. Sonra gene bir bipolar oluyor, onun çocuğu borderline oluyor gibi gibi gibi. Anladınız mı? Ya da narsist oluyor. Sağlıklı olmuyorlar. O yüzden bir bakın bakalım derim. Narsistler de baksın. Şimdi Onun dışında işte yani kadın zaten hep yalnızlığa mahkum oluyor. Çünkü tabii huyu da biraz kötü. Sonuçta borderline kıskançtır, ne bileyim intikamcıdır filan filan. Bir de tabii bunlar da bilmiyorum ama kaderleri mi yalnızlık acaba? Çünkü tamam o da var ama bir taraftan da şey var. Yani şans biraz da ya. Borderline'ın şansı yok. Neyse çalışmıyor kadın zaten ileride. Başka biriyle evleniyor. Bu empat oluyor. Çok iyi oluyor ama yaşlı olduğu için ölüyor. Gene yalnız kalıyor borderline kadın. Ve ömründe yalnız bir şekilde tabii bipolar daha sonra onun yanına gidiyor ama sonunda bunun ilerliyor ve demansa kadar gidiyor ve kötü davranıyor torunlarına falan. Bu yüzden kimse istemiyor onu. Ama tabii torunu da borderline bilseydi tabii öyle davranmazdı. Çünkü borderline borderline'ı anlar. Böyle bir olay. Dediğimiz gibi borderline mesela çok zekiydi kadın ve gerçekten doğal komikti yani. Evet, bir tarafı böyle çok depresif, hep dert anlatan bir yanı vardı. Hep geçmişten bahseden ama bir tarafı da komikti arkadaşlar. Eğlenceliydi kadının. Baya baya komikti ama bir narsist gibi böyle çok dışa dönük, çok lay lay lom olmadığı için o daha böyle kafasına takan, daha depresif bir tarafı, bir tarafı komik olan bir insandı. Gene diyoruz borderline'ların çoğu yalnız bir şekilde ölebiliyor. Yani hele ki hiç evlenmezse etmezse zaten. Bir de çalışamıyorlar. O kadın da çalışamıyordu mesela, çalışmıyordu. Genelde de bu kadar zeki olmalarına rağmen ortalamadan arkadaşlar bu hastalığın getirdiği yorgunluk, işte içe kapanma, sosyal etkileşimin olmaması bu kişilerde çalışamamaya da neden oluyor. Evet, dediğimiz gibi atıyorum işte oyuncudur, sahne önündedir. Bunu bırakmaz. Niye? Çünkü orada alkış alıyor. Anladınız mı? Ama bir tarafta köyde de yaşayan bir borderline'ler var arkadaşlar. Yani hani bunu sağlayamayan da var. Kendini sigaraya veren de var. Kendini temizliğe veren, mesela bu kadın çok temizdi. Kendini sürekli temizliğe verenler de var. O köylü olup olmadan şehirli bilmem ne ona göre değişiyor. Ama yani pek güzel bir hayat yaşamadan çok çekerek öldüğünü biliyorum.